İçim yanıyor, sana olan mesafe bana acı veriyor. Gel kurtar beni, yok mu eczane? İçim yanıyor, sana olan mesafe bana acı veriyor. Ya da sık o kurşunu bana elveda de.
Ah bu ayrılıklar, sızlar beni parçalar yar. Ele güne karşı benim hesabım var. Kabuslar beni arar, yakar beni yalanlar. Sahte masallar anlatmasalar, hatıralar kalmaz.
İçim yanıyor, sana olan mesafe bana acı veriyor. Gel kurtar beni, yok mu eczane? İçim yanıyor, sana olan mesafe bana acı veriyor. Sık o kurşunu bana elveda de. İçim yanıyor, sana olan mesafe bana acı veriyor. Gel kurtar beni, yok mu eczane? İçim yanıyor, sana olan mesafe bana acı veriyor. Sık o kurşunu bana elveda de.
Ne oldu İsmail kardeşim? Ağlıyor musun abi ya?
Ya ne kadar güzel yazmışsın ya. Yüreğine sağlık.
Vallahi abi senin de yüreğine sağlık. Çok güzel okudun. Hatta ben yazdığım halde benden bin kat daha güzel okudun.
Yo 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 yo.
Öyle öyle abi.
Yo, yo, yo.
Öyle öyle abi.
Estağfurullah, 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 estağfurullah.
Öyle. Öyle.
Ee, ya öyle düşünürsen bir yandan da üzülürüm çünkü ya ben kendi tarzımda okudum. Sen de kendi tarzında güçlüsün. Ama gerçekten şarkı çok çok güzel. Kalemine sağlık. Hatta o kalemin mürekkebi yüreğime aktı. Yani gözlerim doldu. Hani ağladım ya. <laughs> Çok çok güzel e, yazmışsın.
Bu sözleri senin gibi güzel bir kardeşimden duymak da bana ayrı bir gurur veriyor.
Eyvallah, sağ olasın. Bak kardeşimin e, okuduğu bu şarkıyı Müzikom Prodüksiyon YouTube kanalında izleyebilirsiniz, dinleyebilirsiniz. Ahmet Sert, İçim Yanıyor. E, arada bir gelip Buradan da dinleyin, değil mi? Çünkü biz de e, bu duyguları sizlerle paylaşmak istedik ve paylaştık.
Aynen, aynen.
Kötü mü yaptık?
Bence iyi yaptık. Çok süper oldu.
<laughs> Geldik, bir araya geldik.
Çok güzel yaptık. Aynen.
Bu arada Ahmet Sert kardeşimle, Ahmet kardeşimle Azma diye bir klibimiz de var. Azma adlı klibimiz de var. Ee, o da bayağı bir oldukça eğlenceli.
Aynen. Çok güzel bir çalışma oldu.
Vallahi yok, ağır hastaydı ha.
Çok güzeldi ya. Hele Türkiye'de falan bayağı bir güzeldi.
<laughs> Tabii orada güzel. Evet arkadaşlar, güzel çalışmalarla karşınızda olacağız. Kendinize çok çok iyi bakın. Seviliyorsunuz, öpülüyorsunuz, kucaklanıyorsunuz.
We love you.
Şimdi bir de Ahmet Sert tarzında söyle.
We love you.
Yo. <laughs> Bay bay, görüşürüz.
Görüşürüz.